Hepinize merhabalar. Yıllar sonra gelen bu videomuzda sizlerle karşınızdayız. Bugün sizlerle birlikte slime yapacağız. Nasıl yapıldığını size göstereceğiz. Öncelikle malzemeleri söyleyeyim. İlk olarak slime için yapıştırıcımız var. İkinci olarak silgelimiz var. Suyumuz var ve bir kabımız var. Öncelikle slime yapıştırıcımızı alıyoruz. Kabımıza döküyoruz. Tamam, döktük. Şimdi bunu suyla incelteceğiz biraz. O yüzden 2-3 kaşık su eklememiz gerekiyor. Bunu biraz karıştırıyoruz. Evet, şimdi silgel dökeceğiz bunun katlaşması, kıvam alması için. Kıvam alıyor. Kıvamaya başladı böyle. Biraz daha karıştıralım, tam kıvamına gelsin. Böyle güzel bir slime oluyor. Böyle biraz yoğuralım. Biraz daha su katalım ki biraz daha yayık olsun.
Ve işte gördüğünüz gibi böyle arkadaşlar slime'ınız olabilir. Buradan tam kıvamı alsın. Gördüğünüz gibi böyle slime'ımız oldu. Bu şekilde verebiliyoruz. Slime'ımız oldu. Görüyorsunuz. Bunu böyle bak oynayabilirsiniz. Vaktinizi geçirebilirsiniz. Bu şekilde. Benim gösterdiğim gibi biraz slime, biraz silgel katarak yapabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni video fikirleriniz varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Eğer isterseniz başka renk slime'lar da yapabiliriz. Onu da belirtirseniz teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.